Ee, Bahadır Kaleağası Brüksel'den katılıyor yayınımıza. Kırım'ı takip ediyoruz Bahadır Bey ve bugün hem Amerikalı hem Avrupalı temsilciler Brüksel'de bir aradalar. Bu yaptırımları konuşuyorlar. Şimdi Avrupa ne yapabilir e, Rusya tarafına, onu konuşuyoruz. Bu konudaki değerlendirmelerinizi almak istiyorum ama öncelikle Batı tarafındaki ilk tepkiler nasıldı, onları da yerinden sizden dinleyelim.
Aslında çok fazla dışarıya vurgu yapılmak istenmese de son derece ciddi bir kriz ve herkes bunun farkında. Krizin çok farklı boyutları var. Her şeyden önce uluslararası hukuk düzeni açısından bir facia yaşanmakta. Zira uluslararası hukuk kurallarını bile bile ve de ezdiğini, ihlal ettiğinin farkında olaraktan Rusya bir girişimde bulundu. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra yapılan düzenlemelere hatırlarsak bu konunun bir nükleer boyutu var her şeyden önce. Çünkü Ukrayna Budapeşte Anlaşması'yla nükleer silahlarından feragat etmişti. Belli bir yeni düzen kuruluyor, hukuk düzeni var. Güvenceler veriliyor diye kendisine Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Rusya'nın güvencesiyle. Ve şimdi bu nükleer silahlardan feragat etmiş olmasının da bedelini ödüyor oldu Rusya ile olan bu güçler dengesindeki kaybıyla. Diğer taraftan dünyada işte petrolüm var, doğalgazım var, belli bir takım mali ilişkilerim, finansal ilişkilerim var diyerekten herhangi bir devletin uluslararası hukukun temel kurallarını bu şekilde ihlal etmesi Kırım'da olduğu gibi bundan sonraki gelişmeler için de hiç doğru bir mesaj değil. Dünyadaki diğer etnik dengelerin karmaşıklaştırdığı uluslararası siyaseti birçok yerde bundan sonrası için nasıl bir uluslararası hukuk anlayışı, uluslararası politika anlayışı kurulacak? Burada bir sorun var. Tabii nasıl bir tepki verilecek?
Bahadır Bey, bu noktada size şunu sormak istiyorum.
Şimdi bu da önemli.
Çok önemli bir yere getirdiniz aslına bakarsanız. Diğer etnik e, gelişmelerden bahsettiniz dünyadaki. Mesela baktığımız zaman önümüzdeki e, Eylül ayında e, İskoçya tarafında bir e, referandum var. Sandığa gidecekler. Ayrıca dünyanın çeşitli yerlerinde bu tip benzetmeler de yapılıyor. Başka acaba dinamikler devreye girebilir mi? Onlar da bir dinamo etkisi yaratabilir mi? Ve Avrupa'nın haritası değişebilir mi diye de bir büyük soru var. Acaba bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylesi bir dinamo etkisi görür müyüz biz Avrupa tarafında?
Değişik taraflarda olacaktır. Balkanlardan Asya'ya kadar uzanan Orta Doğu. Fakat tabii iki, iki türlü konuyu ayırmak gerekiyor. Demokratik ortamlarda, demokrasi ve hukuk devleti koşullarında gerçekleşen referandumlar ayrı. Bu şekilde güç kullanaraktan başka bir ülkenin uluslararası hukuk ve camia tarafından, Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış toprağını işgal ederek yapılan referandum ayrı bir konu. Üstelik de unutmayalım, yani Kırım'ın tarihine baktığımız zaman esas olarak orada Türkçe konuşan Kırım Tatarlarının, Kırım Türklerinin de bulunduğu bir topraktan bahsediyoruz. Geçen hafta Kırım Türklerinin lideri Mustafa Cemilev de Brüksel'deydi. NATO ve Avrupa Birliği yetkilileriyle çok üst düzey önemli toplantılar yaptı. Yani bu konunun çok farklı e, hususları var. Tabii benzetmeler yapmak uluslararası siyasette hiçbir zaman kolay değildir. E, fakat e, belli bir domino etki, etkisi dediğiniz gibi olacaktır. E, değişik e, toplumların, e, de, değişik topraklarda yaşayan, farklı ülkelerde yaşayan halkların uluslararası hukuka olan inancı sarsılabilir ve Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ve Japonya ve hatta Birleşmiş Milletler'de e, çekimser oy veren e, Çin'in dahil olduğu diyelim bu yeni e, Batı siyaseti düzeninde e, bir yeni den, uluslararası standartlar getirme çalışmasında yirmi birinci yüzyılda G yirmiye kadar uzanıyor bu. E, çok önemli bir e, açık yaratılmış oldu şimdi. Saygınlık durumu da söz konusu. Bunun buna karşı neler yapılabilir e, tartışılıyor. Bugün de gündemdeki konu budur e, Brüksel'de ve Brüksel-Washington eksenindeki konuşmalarda. E, en ön tabii akla gelen konular ilk başta Soğuk Savaş mantığıyla e, silahlı e, bir e, tepki olabilirdi.
Evet.
Oraya asker yığma, silahlı olarak işte karşılıklı olarak bir e, kısa da olsa bir çatışma ihtimalini yükselterekten e, tansiyonları yükseltme. Fakat buna gidilmeyecektir. E, burada kullanılacak olan e, silahın orta vadeye yayılacak bir şekilde aracın karşı verme, e, karşılık verme aracın ekonomi e, olduğu e, giderek ön plana çıkmakta. E, Batı e, dünyası aşamalı olarak, ekonomik olarak e, bu e, uluslararası hukuk ihlalinin bedelini e, eğer söylemek e, tabiri caizse e, Rusya'ya ödetmeye çalışacak. Zaten ilk baştaki tepkiler, geçtiğimiz bir haftaki bir hafta içinde yaşanan tepkilerde e, piyasaların bu yönde e, sinyal verdiğini gösteriyor. Diğer bir konu Rusya içinde, Rusya halkının içindeki demokrasi, hukuk devleti, daha Avrupalı bir ülke olma talebi. Yani Rusya toplumunun da içinden gelecek tabii tepkiler giderek e, çoğalacaktır beklentisi var. Zaten oldu. Moskova sokaklarında e, ellerinde Rusya ve Ukrayna bayraklarıyla Rusya vatandaşlarının gösterileri de oldu. Yani burada asıl konu dönüyor dolaşıyor ekonomiyle hukuk devletinin kesiştiği alanda istikrar, toplumların geleceklerine duymaları gereken güven ve de bunun tüm iç siyasetle uluslararası siyaset arasındaki etkileşimine gelmekte. İlginç bir vakayla karşı karşıyayız. Fakat önümüzdeki dönemde ekonomik olarak soğuk savaş gibi benzetmeler biraz fazla ileriye gidiyor. Ondan çok daha farklı bir dünyadayız yirmi birinci yüzyılda. Fakat ekonomik olarak çok yoğun soğuk dalgalar Rusya ile Batı dünyası arasında gidip gelecek. E, unutmayalım ki e, gaz ve petrol e, satıyorsa bir ülke, e, alıcıları varsa satıcı da var. Yani piyasanın iki tarafı da olumsuz etkilenebilir. Diğer bir husus belki özellikle de yine vurgulamak gereken ve bugünden itibaren konuşulmaya başlanan ama orta vadeli değil biraz daha uzun vadeli. Artık Batı dünyası anladı ki e, enerji tedarikinde hiçbir zaman tek bir tarafa bağlı olmamak gerekiyor. E, bugünden itibaren e, yenilenebilir enerjiler, e, hatta kaya gazı e, çevre e, e, açısından olumsuz etkilerine rağmen e, Avrupa'nın e, ve Amerika Birleşik Devletleri'nin gündeminde e, çok daha fazla artık e, yer alan e, bir konu durumuna geliyor. Zira enerji bağımlılığı olan tarafların e, Avrupa'nın bir kısmı bu konuda, Türkiye bu konuda dış siyasette de zorlandıkları, e, ilkeleri açısından e, sıkıntıya düştükleri e, çok bariz.
Peki Bahadır Bey, bu noktada aslında çok önemli olan belki de global enerji haritasında bir takım yeniliklerin, değişikliklerin belki de bundan sonraki dönemde söz konusu olması. Biz de aslında Türkiye tarafına, yani bütün bu gelişmelerin bizi nasıl etkilediği noktasında buraya biraz daha fazla bakıyoruz. Son gelen raporlar, değerlendirmeler Türkiye'nin bu tablodan en az etkileneceğine işaret ediyor. Ama hiç şüphesiz bize de yansımaları olacaktır. Hem iş dünyası açısından baktığımızda hem makro dinamikler açısından baktığımızda baktığımız zaman sizce bu tablo Türkiye'ye nasıl etki edecek?
Hiç kuşku yok ki e, Türkiye'de, yani İngiltere'de bir The City'nin e, Rusya ile olan ilişkileri kadar karmaşık derin e, finansal ilişkiler yok. E, doğalgaz e, tedarikinde tabii ki bir bağımlılığımız var ve e, bir e, NATO ile, NATO dünyası ile ve Batı tarafı ile diyelim tüm e, bu uluslararası dengelerin e, Rusya arasında e, demokrasi, hukuk devleti e, ve ekonomi temelli bir çatışma dönemine doğru gidersek e, ve bunlar e, sık sık e, karşılıklı e, salvoları da beraberine getirirse ekonomik olarak, o zaman Türkiye'de olumsuz etkilenecektir. E, Bu açıdan tabii ki dikkatli olmak gerekiyor. Hesapları e, iyi yapmak gerekiyor. Sonuç itibariyle krizin patlak verdiği yer e, tarihsel açıdan baktığımızda bir Rus-Türk iç denizi olan Karadeniz. E, Ve yani tarih tekerrür tabii ki etmez ama bir takım konularda da ders almak gerekebilir. E, Çok dikkatli olunması gereken e, siyasi anlamda patlayıcılığı yüksek bir e, coğrafyadan bahsediyoruz. E, bu nedenle Türkiye'nin de e, dikkatli bir e, dış politika yürütmesi, hem e, Kırım e, Türkleri e, konusunda e, ilkeli e, davranması ve haklarını sonuna kadar e, ve en üst düzey demokratik söylem ile ve inandırıcı ve saygınlık e, içinde yapabilmesi gerekiyor. E, diğer taraftan da e, tabii ki e, Batı dünyası içinde, NATO içinde e, oluşacak olan e, çizginin hem tanımlanmasına Türkiye katkıda bulunmalı. Bir kere tanımlandıktan sonra o çizgi içinde e, kalaraktan e, Rusya ile ilişkilerini devam ettirmeli. Burada herhangi bir konuda Türkiye'nin Rusya ile ilişkilerinde e, vereceği e, direnç veya saygınlık veya e, inandırıcılık açığı daha sonra müzakere pozisyonu açısından, uluslararası ilişkilerdeki müzakere konumu açısından e, Türkiye'ye başka türlü de e, olumsuz geri dönüşler getirebilir. Ekonomik e, ilişkilerimizde olsun, siyasi ilişkilerimizde olsun. Yani çok hassas bir denge çünkü Rusya çok önemli bir partneri Türkiye'nin.
Evet.
Ekonomik ilişkilerimiz, yatırımlarımız devam etmek durumunda. Diğer taraftan da Rusya ile ilişkilerde ilkelerimizden e, taviz verir duruma düşmemek e, zorundayız. E, bu hassas dengeyi nasıl götüreceğimiz diplomaside ekonomiyi de bundan sonra ilgilendirecektir. E, Türkiye'nin uluslararası e, diğer e, düzendeki diğer ülkelerle olan ilişkilerindeki e, saygınlığını ve ikna gücünü de doğrudan ilgilendirecektir. Yani tüm dünya bize bakıyor, tüm dünya Rusya'ya bakıyor, tüm dünya kendine bakıyor.